Böyle aşure çorbasının evinden ben sizlere üstadın ilk kitabını göstereyim. Nutuk. Hürriyete hitap. Prens Sabahattin Bey'in suyu telakki olunan, kötü anlaşılan güzel fikrine cevaplar. Üstadın nutukları. 1908, 1909, 1910 yıllarındaki nutukları üstadın. İlk kitap bu yayınlanan. Son kitapta Nur Aleminin Bir Anahtarı. 1953'te Bediüzzaman Hazretleri Çarşamba'da, Fatih Çarşamba'da İmam Hatip Mektebi'ne çok yakın, iki katlı, ahşap, mütevazi fırıncı abilerin üstadın kalması için hazırladıkları bir ev. İşte Üstad o yıl 1953'te Risale-i Nur'un son parçası. Aslında 1948'de Afyon Hapishanesi'nde yazılan El-Hüccetü Zehra, Fatiha ve Tahiyyatü'nün tefsiri orada yazılıyor Afyon hapsinde. İki defter. Bitiyor. Ama Üstad tekrar 1953'te bu Nur aleminin bir anahtarını, yani Risale-i Nur'un isimleri de harika. Rastgele isimler değil kardeşlerim. Rastgele isimler değil.